Ne güzel bir gün bu böyle arkadaşlar ya. Vallahi güne bayağı sorunsuz başladık. Harika bir gün. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum böyle? Bu gemi nereden çıktı ya?
Emirhan, sürprizimiz nasıl? Tekrardan seni bulduk ve geldik. Hemen tıpış tıpış yanımıza geliyorsun, yoksa o bulunduğun yeri yok ederiz.
Evet, hemen buraya gel lan. Gel lan buraya. Gelsene oğlum.
Hemen geleceksin.
Oğlum gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim lan, avucunuzu yalayın hadi bakalım. <laughs> Ne yapabilirsiniz ki?
Yeter lan bu kadar tantana. Hadi Adem gel şunu patlatmaya gidelim.
Hadi gidelim gel.
Hadi gel.
Burada herhalde kontrol yeri.
Allah Allah arkadaşlar, onlardan korkacağımı zannediyorlar ya. Vallahi sinir. Lan ne oluyor? Bir dakika, o ne lan öyle? Dur, tüm dağ gitti. Hayır. Olamaz ya. Siz mi yaptınız lan bunu, Allah belaları?
Başka kim yapabilir ezik? Hemen geliyorsun buraya.
Oğlum gelmeyeceğim lan, hadi bakalım. Sizden korkan sizin gibi olsun. Patlatın lan buranın her yerini.
Vur.
Lan dur lan. Patlıyor vallahi patlıyor. Hayır. Ay tamam, durun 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 durun. Tamam tamam tamam, geliyorum. Allah'ın belaları ya. Bu ne abi, dalgalara bakın arkadaşlar. Ne kadar büyük bir gemiyse bu. Bekleyin bekleyin, ben bir geleyim, göstereceğim lan size gününüzü. Allah'ın belaları, huzur vermediler bir ya.
Gel lan buraya gel.
Lan yukarı.
Tamam tamam,
Hızlı
Çık
geliyorum abi.
hızlı.
Bu ne böyle?
hemen çık.
Tamam lan, geliyorum.
Oyalan.
Hızlısın.
Oyalanmak yok. Hadi hadi hadi.
Tamam. Aa vurma lan, vurma. Dur, çıkmaya çalışıyorum, vuruyorsun. Allah'ın belası.
Yo vuracağım lan, gel lan.
Vurma. Lan düşeceğim, öleceğim bir de, vurma vurma vur.
Hadi çık çık.
Aşağısı su oğlum.
Oh.
Gel buraya hemen gel.
<laughs> Seni sinirlendirmek çok eğlenceli.
Tamam geliyorum. Hı.
Tamam yapma Ahmet.
Evet bence de ya.
Enayi. Yeter yeter bak, yeter, vurma vurma. Vurmayın lan, vurmayın.
Tamam.
Ha
Tamam lan.
Gel gel gel.
tamam.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Gel hemen düş önümüze.
Bu ne gemisi lan?
Geç lan geç.
Ne gemisi oğlum bu?
Uçak gemisi.
Uçak gemisi oğlum bu.
Uçaklar daha konmadı, gelecek.
Uçak gemisi mi?
Oğlum hadi sen hızlı ol lan.
Tamam tamam tamam, gidiyorum ya, Allah Allah.
Hadi gel, takip et beni.
Tamam lan.
Oğlum bak illa böyle mi yapalım lan?
Oğlum aa tamam, vurma vurma, tamam tamam, vallahi çok hızlı gidiyorum. Bir dakika bir dakika, şu basınç plakalarına basmayayım şimdi, önceki videodaki gibi tuzak çıkmasın.
Oğlum hadi gitsene. Hadi oğlum.
Aa tamam tamam. Bir dakika bir dakika bir dakika. Düş lan şuraya.
Atla aşağı.
Allah Allah, pardon.
Hayır.
Aa lan. <laughs> Kendisi düştü ya, öldü lan. Arkadaşın öldü, seni de öldüreyim mi lan? Aa pardon pardon, tamam.
Sen kimi öldürüyorsun lan?
Pardon.
Tavuk mu öldürüyorsun? Geç lan.
Pardon pardon. Tamam.
Geç şuraya lan geç.
Lan bu gene öldürdü lan beni. Geç şuraya.
Dur dur. Allah, hayır hayır hayır, bir saniye. Oh tamam, çok iyi be. Ulan.
Sana orada iyi eğlenceler.
Bırak gel.
Kapa burayı Ahmet. Ya da ben kapayım.
Bekleyin lan, bekleyin. Buradan bir çıkayım, göstereceğim size gününüzü. Al işte,
Hadi gidiyoruz.
Aynen göster aynen.
kapattılar ya. Ne yapacağım ben şimdi arkadaşlar? Bir uçak gemisinin içine hapsettiler beni.
Ahmet uçakları çağır.
Allah Allah, uçakları çağırıyorlar bir de ya. Arkadaşlar buradan nasıl çıkabilirim? Bir saniye, bakın bakın, bir dakika, şunu kırarsam. Of ya. Burayı boşluk zannettim. Bir an ümitlenmiştim. Neyse. Buradan başka türlü, bir dakika arkadaşlar, şu en çubuklarını alabiliriz. Bir dakika. Burada bambular var. Çok iyi, tamam, bu bambuların uzamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra onlarla ne yapacağımı düşünürüz. Şimdi arkadaşlar şu en çubukların hepsini almam lazım.
Abi ben neredeyim ya? Burası acaba geminin hangi bölümü? Vallahi çok merak ediyorum. Bir öğrensem işim daha kolay olacak da. Ama göstereceğim ben size gününüzü. Bıktım ya bunların hapsetmelerinden. Bu sefer öyle bir intikam alacağım ki arkadaşlar. Artık beni hapsedemeyecekler. Bu da nasıl bir gemiyse vallahi devasa bir gemi hapsettiler beni ya. Neyse ben göstereceğim size gününüzü. Oh be, bambular sonunda uzadı arkadaşlar. Şöyle hepsini alalım.
Lan oğlum düzgün park edin şu uçağı. Delirtecekler bunlar beni ya.
Ulan pilotluk eğitimini nereden aldın lan? Bakkaldan mı?
Ne oluyor lan?
Poşetinden mi çıktı ya?
Tövbe, ne diyor lan bu, neyse.
Çek lan sağa çek.
Bir dakika bir dakika, şu toprağın birisi bana lazım arkadaşlar, hadi. Bunu almam lazım arkadaşlar, bu toprak çok önemli. Şöyle yaparsak ve tamamdır, çok güzel. Hatta bir dakika lan, şöyle yapabiliriz aynen, şunu kıralım. Böyle koyalım. Ya of ya, hadi ya. Zamanımız daralıyor vallahi arkadaşlar, tamam. Şunu da şöyle koyarsak tamamdır, çok iyi. Şimdi arkadaşlar buraya saman balyası koyacağız, tamamdır. Buraya da toprak koyduk, çok güzel ve buraya da bambuları koyacağız. Bir dakika şunu bir büyütelim, tamam çok iyi. Şunu böyle yaptık, tamamdır. Böyle böyle vallahi gidiyoruz, hadi bakalım be Cerenimo. Ben buradan bir kaçayım var ya, göstereceğim size gününüzü, göstereceğim. Bıktım lan bunlardan arkadaşlar, vallahi bıktım. Neyse şimdi şuraya gidelim şöyle ve tamamdır, çok güzel. Lan bir dakika, eşyalarım gitti, eşyalarım nereye gitti ya? Hayır. Neyse neyse neyse. Bir dakika, bu ne oğlum böyle? Anlaşılan burada arkadaşlar çok zorlu parkur bizi bekliyor. Vallahi eğer yapamazsak ne olacağı bariz ortada. Bir dakika lan, şu yanlardan gidemez miyiz acaba? Yok vallahi gidemiyoruz ya. Neyse mecbur bu parkuru yapacağız. Hadi bakalım. Hadi çok proyuz. Ah hayır hayır. Ah. <laughs> Allah belanızı versin ya. Ben buradan bir çıkayım var ya, göstereceğim size. Hadi bakalım. Hadi çok iyi ilerliyoruz. Bir dakika. Ah! Ya son anda düştük. Hayır. Bir dakika, buradan falan gidemiyor muyuz? Aa, tamam. Oha bir dakika. Oğlum burada diken uzamış lan. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şöyle gittik arkadaşlar, hadi. Hadi. Yes. Çok güzel. Çok iyi be. Çok iyi. Şimdi burada bizi ne bekliyor arkadaşlar? Çok dikkatli olmamız lazım. Aa, burası neresi lan böyle? Sanırım arkadaşlar burası bir labirent. Bir dakika, şu üstten şöyle bakarak gidebiliriz bence. Şurası doğru yol mu? Gerçi arkadaşlar hiçbir şey anlaşılmıyor. Böyle gitmemiz daha iyi. Şöyle gidelim bakalım. Hadi, labirentlerden nefret ediyorum ya. Bu ne oğlum böyle? Of hadi hadi hadi. Buranın çıkışı neresi be abicim ya? Aa bir dakika, burada bir sandık var. Tuzaklı mı? Yok tamam, normal sandık. Yes, şalter çok güzel. Şöyle yolumuza devam edelim bakalım. Hadi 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 be adam, hadi be adam. Nasıl labirent böyle ya? Şuradan hadi. Tamam çok güzel. Of, beynim durdu arkadaşlar. Nereye gittim hakkında en ufak bir fikrim yok ya. Tamam burası. Aha sandık. Vallahi bir tane daha sandık. İki tane şalterimiz oldu. Ne oluyor lan? Kaç tane şalter alacağız? Neyse böyle aramaya devam edelim. Aramaya devam, aramaya devam. Hadi bakalım, nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Burada olabilir misin? Burada da değilsin. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Nerede lan bu? Allah Allah. Aha Bir dakika, bir tane daha şalter buldum lan. Kaç tane şalter, yeter artık. Çıkmak istiyorum artık buradan ya. Of. Aha bir dakika, çıkış şurası. Hadi. Yes, tamam, çıkışı bulduk. Tamam, bir tane şalteri burada kullanırız aynen. Tamamdır, burayı açtık. Diğerini burada kullanırız. Ve sonuncusunu da burada kullanıyoruz. İşte budur be. Aha bu ne lan böyle? Aa, bir dakika, bu ne? Bedava et makinesi, zümrüt bloğuna gir. Abi ben ne yapayım eti ya, Allah Allah. Bunlar da vallahi iyice kafayı yedi arkadaşlar. Lan lan oğlum, açlığımıza ne oluyor? Bir dakika, hayır hayır, çok fena acıkıyoruz. Açlıktan öleceğiz. Bir saniye, bedava et makinesi. Vallahi benim ete ihtiyacım var arkadaşlar. Vallahi açlıktan öleceğim. Dur, ne yapacağım, bunu mu çekeceğim? Tam çektim. Lan ne oluyor? Dur, lav geliyor, lav geliyor, ne yapacağım? Hayır, lav geliyor, dur. Şunu vur. Yes. Çok iyi be. Tamam tamam tamam. Oh be, son anda kurtuldum. Cani lan bunlar. Neyse neyse de bu ne lan böyle? Bir dakika arkadaşlar, ben bu parkuru nasıl yapacağım şimdi? Abi çok basit bir parkur ama açlığım olmadığı için çok zor. Baksanıza koşamıyorum hiçbir şekilde ya. Neyse, çok dikkatli olmamız lazım. Bir dakika, buradan buraya mı atlayacağız? Abi nasıl atlayacağız ya? Neyse, denemekten zarar gelmez. Mecbur yani, mecbur deneyeceğim ya. Ben ne diyorsam. Hadi bakalım, 3, 2, 1. Oh tamam, çok güzel, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi buradan buraya atlayacağım. İnşallah atlayabilirim ya. Hadi bakalım. Yes. Çok iyi be. Oh, oh be, tamamdır. Tuzağı atlattın, tebrikler. Geminin çıkış kısmına kadar başka tuzak yok. Ha öyle mi? Ben de size inanacağım yani ve güvenerek sizin sözünüze göre gideceğim. Ha dur bir dakika. Başta şurada bir tuzak falan var mı? Yok sanırsam. Şöyle bakalım. Vallahi en ufak bir hasarda gideriz ya. Bir dakika, bu ne lan? Bu aynı yer değil mi oğlum? Vallahi aynı yer ya. Demek ki burası yanlış yolmuş arkadaşlar ya. Neyse şöyle yolumuza devam edelim abi ya. Benim acilen arkadaşlar açlığımı doldurmam lazım. Vallahi gideceğim yoksa. Neyse arkadaşlar şöyle bir araştıralım. Bakın burada bir sürü sandık var. Çok iyi. Şöyle hepsine bakalım bir. Hadi bir yemek olsun ne olur bak. Bir bifteği bile okeyim ya. Ya haydi, hiçbir şey olmaz mı ya? Lan dur dur. Ha, bir dakika bir dakika bir dakika. Nasıl yedim lan ben bu tuzağı? Sandıklar anlaşılmasın diye arkadaşlar bir de yan şekilde koymuşlar ya. Bunlar çok zeki ya. Neyse neyse bir dakika şöyle arkadaşlar. Çok çok tehlikedeyiz şu anda. Bir kalbimiz var ve koşamıyoruz. Bir dakika şunu bir açalım. Neresi burası lan? Bir dakika. Dejavu mu